İnsanların en hayırlısı kimdir? Müslümanlar. Değil mi? Çünkü Allah'ı bilmiş, peygamberi bilmiş, Kur'an'ı bilmiş. Çünkü Allah bizi hayvanlardan, bitkilerden, taştan, topraktan, haşerattan, böcekten farklı olarak, insan olarak yarattı. Bu büyük bir şeref. Ancak insanlar içerisinde Allah'ı bilenler de gerçekten kurtuluşa erenlerdir. İşte İnsanların en hayırlısı Müslüman olanlardır. Bir de Müslümanların en hayırlısı var. Hayrukum dedi Efendimiz bir gün. Sizin en hayırlınız, yani Müslümanlara diyor. Sizin en hayırlınız men teallemel Kur'an'ı. Kur'an'ı öğrenen ve allemehu, bir de öğreten. Demek ki en hayırlı olmak için Kur'an'ı bilmemiz lazım. Kur'an'ı öğretmemiz lazım ya da öğrenmemiz lazım. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya öğrenen ol, ya öğreten ol, ya dinleyen ol, ya da bütün bunları seven ol ama beşincisi olma, helak olursun buyurdular. Demek ki Kur'an bilgisi insanlık içerisinde en hayırlı olmamızı gerektiriyor. Çünkü Kur'an'da ne var? Kur'an-ı Kerim'de helal var, haramları beyan ediyor, yasakları beyan ediyor. Önceki ümmetlerde peygamberlerin sözünü dinlemeyen, laf dinlemeyenlerin niçin laf dinlemedikleri, niçin helak olduklarının sebepleri yazılıyor. Kurtuluşa erenlerin niçin kurtuluşa erdikleri, efendim Kur'an-ı Kerim'de cennet cehennem sahneleri, cennetle alakalı, cehennemle alakalı ayeti kerimeler, orada sahneler var. Yani Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizlere öyle hususta, öyle efendim darb-ı mesellerde, örneklerde bulunuyor ki biz onları bildiğimiz zaman ailemizde huzur olur, mutluluk olur. Çocuklarımız da büyüdüğü zaman efendim anne babası yahu bunu evlerimiz büyük, kaloriferimiz var, efendim yediğimiz yemediğimiz imkanlarımız eskiden daha fazla ama anne babasını bir eve sığdıramayıp huzur evine atıyor ise Kur'an bilmediğindendir. Yoksa bir anne huzur evine atılır mı? Bir anne evden kovulur mu? Bir baba evden kovulur mu? İmkanlar olduğu halde, imkan olmasa bile annem der kişi, babam der kişi. Çünkü annesinin de babasının da rızasını almak Allah'ın rızasını almak demektir. Annenin babasının öfkesini celbetmek, efendim Allah'ın gazabını celbetmek manasınadır. Hani bir gün birisi geldi, küfe var sırtında bir sepet, böyle Kabe'nin etrafında tavaf ediyor. Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, bu sırtımdaki annemdir. Ta memleketten sırtımda taşıdım getirdim. Kabe'yi de tavaf ettiriyorum. Acaba ben annemin hakkını ödeyebildim mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sen annenin karnındayken hani bir tekmecik bile attığın var ya, işte o bir tekmeciğin bile hakkını ödemiş sayılmazsın buyurdular.
Yani annemiz, babamız bizim için baş tacıdır. Dolayısıyla işte Kur'an bunları öğretiyor. Akrabalığı, komşuluğu, arkadaşlığı, helalı, haramı öğretiyor. Biz bunu bilmediğimiz zaman kaybederiz. Dolayısıyla Kur'an okuyandan zarar gelmez. Kur'an'la amel edenden zarar gelmez. Kur'an dinleyenden zarar gelmez. Kur'an ehlinden zarar gelmez. Çünkü Kur'an bilen, Kur'an okuyan kimse insanlığa güven veren insandır. Benden sana zarar gelmez. Komşusuna benden sana zarar gelmez. Ailesine benden sana zarar gelmez. Sokaktaki insana, hayvanata, bitkilere, tabiata benden size zarar gelmez. Ben her şeyin hakkını veririm. Kimsenin hakkına girmem diye Kur'an'a inanan, Kur'an'la amel eden, Kur'an bilen insan bütün tabiata ve insanlara karşı da böyle bir mesaj vermiş olur. Dolayısıyla Kur'an bilen kurtulmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece Kur'an ehli olanlardan eylesin.